Şu an dünyada 450 milyon kadının en büyük sorunu alt bedeninin üst bedeninden çok daha kalın olması. Ve bunun da bu zamana kadar hep genetik olduğu söylenmesi. Teyzende de vardı, annenin de böyleydi, babaannenin de böyleydi. Hayır, bunların hiçbirisi genetik faktörlü olduğu düşünülerek geri planda bırakılamaz. Bunların hepsinin çözümü var. Yapılan çalışmalar diyor ki lipödem ya da lenfödem, yani üst bedene göre alt bedenin daha geniş olması ya da kolların daha geniş olması, selülitli yapılar, pütürlü yapılar, hiçbir yere çarpmamış olmanıza rağmen moraran dokular. İşte bunların hepsi lenfödem ya da lipödem kaynaklı. Hatta böyle dokunduğunuzca canınız bile yanabilir. Bunların hepsinin çözümü var. Histamin diyetleriyle, fonksiyonel tıp programları ve tıbbi beslenmeyle çözüme ulaşabilirsiniz. Yaşam tarzı değişiklikleriyle sürdürülebilir bedeninizin formunu yakalama şansınız var. Ve bunların hepsinde sürdürülebilir olması için de kendinize ait hangi besinlerin yasaklı olduğunu, hangi besinleri tükettiğinizde lipödem ya da lenfödemi geliştirdiğini çok rahatlıkla öğrenebilirsiniz.